Kuş dünden beri bizim damda yatıyor. Dünden beri her yere aradım. Tüm yetkilileri aradım. Ankara'yı, burayı, her yere aradım. Bu ebabil kuşuna sahip çıkan kimse olmadı. Yetkilileri aradım. Hiç kimse ilgilenmedi. Ebabil kuşu dünden beri burada. Elimizde. Yanında da bir tane kirpi kuşu var, kirpi vardı. Ben dama çıkarken kirpi kaçtı. Kaçtı, kayboldu. Ebabil kuşu tek burada. Dünden beri hayvan mağdur darda, yardımına ben koştum. Yetkilileri aradım. Herkesi 156, 156'sından tutun 155'ine, veterinerinden herkesine, Ankara'yı bile aradım. Kimse ilgilenmiyor. En son burada veterin hakimleri aradım. Kendisine durumu izah ettim. Kendisi de bana dedi ki ne, ben köydeyim. Yapacak bir şey yok. Ben de dedim ki ne, kendisi bana dedi 3-4 saat sonra geleceğim. Ben de dedim ki ne abi dedim, bu 3-4 saat sonra geleceğin hayvan yaşar mı ölür mü kimse bilmiyor dedim. Kapat uzatma dedi. Gereği neyse yapılacak dedi. Ben sana dönerim. Ben de en son olmadı. Ceylanpınar Belediye Başkanımızı aradım. Kendisi sağ olsun. Ceylanpınar Hayvanlar Derneği geldi. Abilerim geldi buraya. Hepsine yetkililere söyledim ve abilerime bu kuşu emanet ediyorum. Onlara veriyorum. Hayvan dilsiz diye, konuşamıyor diye kimsede de iman yok diyorum. Buyurun abi. Önce Allah'a, sonra sizlere emanet ediyorum.
İnşallah.